Merhaba, iyi hafta sonları diliyorum. Bir Bitcoin videosunda daha karşınızdayım. Bitcoin tarafında sıkışmanın devam ettiğini görüyoruz. Hatta 46 binlerin altı yine görüldü ama oradan yine tepkisini vermeye çalışan bir Bitcoin'le karşı karşıyayız. Ama 46 bin, daha doğrusu 44 bin ile 49.800 bandına sıkıştık. Biraz üzerine gidiyoruz ama üzerinde kalıcılık sağlayamıyoruz. Önemli olan haftalıkta üzerinde kalıcılık sağlayabilmek. Alt taraftaki desteği de kırmıyoruz. Şimdi alt taraftaki desteği neden kırmadığımız tabii ki ayrı bir konu. Çünkü normalde benim beklentim o desteğin kırılması yönünde. Bir diğer tarafa bakacağız. Özellikle size C98 ve Atom'dan bahsetmiştim. Atom'un en yüksek getiriyi sağladığı dönemlerden birinde olduğunu gördük. 37 dolarlara kadar geldi. Şimdi bu ikisini neden önemsiyorum? Çünkü ikisinin de hedef fiyatı aşağı yukarı birbirine benzer. Bu ne demektir? Diyelim bir tanesi 5 kat artacaksa öbürü de 5 kat artacak. Yani bu anlamda ikisinin hedefleri aynı. Yoksa Atom'un 190 dolar hedef beklentim var. Öbür tarafta da C98'de de 20 dolar beklentim var. Bunu çoğunlukla Twitter hesabımda paylaştım ama organizasyonu bu şekilde devam ediyor. Hangisinin önce gideceğini kestirmek kolay değil çünkü sonuç itibariyle birbirleriyle değişim yaparak ben elimdeki coin miktarını artırmaya çalışıyorum. Şu anda Atom en önde gidiyor. Atom'un önde gitmesi diğerinin gitmeyeceği anlamını taşımaz. Ama burada neden önde gittiği de önemli. Çünkü Bitcoin'de halen ben düşüş bekliyorum. Acaba diyorum burada düşüşten önce kendisini korumaya almak açısından yukarı mı çekiyor? Yani 190 dolar hedefiyle devam edecektir. Ama piyasada bir sarsıntı olduğunda yine 20 dolarlarda tutunmuş olmanın etkisini mi göreceğiz? Ona bakacağız piyasa olarak. Şimdi Bitcoin tarafında bu anlattıklarımızdan sonra grafiklerde bir de anlattıklarımızı detaylı inceleyelim. Evet, kısaca Bitcoin tarafını tekrar değerlendirelim. Bu her seferinde 50 bine gittiğinde bakın burayı kırmadı diye düşünmek çok da mantıklı değil. Yani şu anda evet şu destek noktasının üzerinde tutunduğumuzu görüyoruz. Ben kıracağını düşünüyorum. Aşağı yönde gelmesi gerektiğini düşünüyorum ama piyasa şu aralığın içerisinde şu anda tutuyor. Yani 49.800'de 44.000 bandına yakın, özellikle desteğin yükseldiğini söyleyelim. 44.000 rakamı 46.500 olmuş. Yani kırılması gereken nokta 46.500'ün altında günlük kapanışlar. Bunun altında günlük kapanışlar bizi aşağı yukarı 32.800'lere kadar çekecektir. 32.800'e gelir mi? Neden gelmesin? Daha önce de aynı noktalara geldi. Yani sonuç itibariyle bu enstrümanda her yön olabildiğini unutmamak lazım. Yukarı yönde ise bunun üzerinde kaldığı takdirde, 90.000 hedefi gözüküyor. Ben de bunun farkındayım ama şu andaki konjektüre baktığımda ben bunun daha uzak bir ihtimal olduğunu düşünüyorum. Sonraki aşamada belki değerlendirilebilir. Şimdi buradan daha önce 4-5 kere döndüğü nokta olarak ifade edebilirsek yine dönebilme ihtimalini halen piyasa taşıyor ama dönebilme ihtimali bir destekte fazla kaldığınızda azalıyor demektir. Ya buradan sert yukarı yapacaksınız, buradan kurtulacaksınız ya da kıracaksınız artık. İki noktadan bir tanesinde karar verme aşamasında yeni yılda Fed'in aksiyonlarıyla artık bu yön kesinleşecektir. Geçelim haftalık grafikte. Haftalık grafikte benim rakamıma dikkat ederseniz hep oranın altında kapanışlar yapıyor. Yani şuradaki kapanışa dikkat etmenizi istiyorum haftalıkta. 49.800, 50.000 diyelim buna yuvarlak hesap. 50.000'in altında kaldığı müddetçe 35.900'ler rakamı görüntüde var. Ama bir türlü gerçekleşmiyor. Evet, gerçekleşmiyor. Biraz daha sabırlı olmak gerekiyor diye ifade etmek lazım. Ben halen aşağı yönün özellikle hem 35.000'de hem de 21.000'ler civarında olabilme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Tabii piyasa bunun tersini düşünebilir. Orada piyasayı da kendi gerekçeleriyle haklı görebileceğiniz noktalar vardır. Bu benim kendi yaptığım analizdeki görüşüm. Şimdi Ethereum tarafına geçelim. Ethereum'da da kırılma noktası olarak 3687 rakamına bakıyorum. Bunun altında aylık başlangıç olursa, yani aylık bunun altında kalmaya devam ederse 2000 dolarlara kadar orada da bir geri çekilme karşımıza çıkacaktır. Ethereum'da günlükte baktığımızda ise onun da 3151'de bir desteğinin olduğunu görüyoruz. 2000'de kırılma yaşanma hamlesinin aşağı yönüne gelme noktasında 2000'e gitmeden önce 3150'de de bir ara desteği var. Sonrasında 2300'lerde diyelim. Şimdi gelelim en önemli konuya. C98 atom. Neden ikisini birlikte tutuyorum? Bakın C98 yukarı yönlü denemesini yaptı, başaramadı. Şurada bir aşaması vardı yukarı gidebilmek için ama şu ortalamayı görüyorsunuz. Bu ortalamayı geçmediği müddetçe henüz başlamayacak demektir. Geri çekilmeler olabilir, daha aşağı noktaları görebilir. Buradan itibaren en sert hareketlerden bir tanesini yapacaktır. Bakın yani yukarı yönlü hamleye baktığımızda ilk aşamada 8 dolar var. Sonrasında 14 dolar var ve sonrasındaki aşamaya baktığımızda ise 26 dolar var. Şimdi hedef açısından baktığınızda çok büyük bir hedefe sahip. Bu birinci aşama. İkinci aşama atom tarafına geçelim. Şimdi atom neden daha güçlü durdu? Aylık onun destek noktası tam şurası, bakın şu nokta. Yani 25 dolar. Dikkat edin, hep 25 doların üzerinde kalıyor aylık olarak. Buradan gidebileceği kısa vadede 50 dolara kadar yolu var. Ama sadece 50 dolarla kalmıyor bakın. Aynı daraltmayı buraya da yaptığımda bunun da hedefi yaklaşık 150 ile 190 dolar civarında şu şekilde düşündüğümüzde. Bundan sonraki aşamada daha yukarı rakamlar var mı? Bakın ikisinin de yükselme potansiyelleri aynı. C98'de ben o yüzden ikisinde değişim yapıyorum. Yani birinin fazla gitmesi, öbürünün az gitmesi önemli değil. Ne kadar çok coin'i artırabilirsem benim açımdan avantajlı olacak durum budur. Kısaca özetini bu şekilde ifade edelim. Yoksa atom daha fazla gitmiş. Elbette içerisinde olduğunuzda daha mutlu olursunuz ama hedef aynı olunca bir şey değişmiyor. Yani bir tanesi 190 dolar hedefli, bir tanesi de 20 dolar hedefli. Yani aşağı yukarı birbirine benzer hareketler olacaktır diyelim. Aynı saatlerde altın videosu yayında, onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.